Horlama genellikle nefes yollarındaki bir darlıktan kaynaklanan olaylardır. Bunların yanında bir de apne dediğimiz şey var. O da uyku sırasında nefes almanın durmasıyla ilgili bir problem. Bunlar burun girişinden soluk borusu girişine kadar olan alandaki herhangi bir rahatsızlıktan dolayı meydana gelmiş olabilir. Bunların en önemli teşhis vasıtası polisomnografi dediğimiz tıbbi olarak bu uyku testinin yapılmasıyla ilgilidir. Bu test yapılarak tanının konulması ve buna göre tedavinin yönlendirilmesi lazım. Tedavide genellikle cerrahi tedaviler ve dışarıdan aparey kullanarak nefes almaya yardımcı olmak şeklinde yapılan tedaviler vardır.